Siber güvenlik önlemleri ne kadar ileri düzeyde olursa olsun, siber saldırıların en büyük hedefi hala insan hatalarıdır. En gelişmiş güvenlik sistemleri bile insan hatalarının yol açtığı açıklar karşısında savunmasız kalabilir. Peki neden bu konuda bu kadar net bir düşünceye sahibim? Size bunu açıklamak istiyorum. İnsan güvenliğin hem güçlü hem de en zayıf halkasıdır. Siber güvenlik tehditleri sürekli evrilirken insan hataları her zaman saldırganlar için fırsat yaratır. Güvenliği arttırmak için güçlü şifreler kullanmak ve phishing saldırılarına karşı dikkatli olmak önemli olsa da asıl koruma sürekli eğitim ve farkındalıkla sağlanır. Siber suçlular genellikle insanların dikkat eksikliklerinden ve duygusal tepkimelerinden faydalanır. Kimlik avı e-postaları, sahte web siteleri ve benzeri saldırılar insan hatalarına dayanarak güvenlik önlemlerini aşmayı hedefler. Çalışanlar yeterli farkındalığa sahip değilse milyon dolarlık güvenlik sistemleri bile etkisiz hale gelebilir. Zayıf şifre politikaları, güvenlik protokollerinin ihlali ve şüpheli bağlantılara tıklama gibi hatalar ciddi güvenlik açıklarına yol açabilir. Bu nedenle eğitim ve farkındalık güvenliğin temelidir. Unutmayalım, teknolojiyi güçlendiren de zayıflatan da insandır. Bu yüzden siber güvenlikte başarı yalnızca güçlü bir teknolojik altyapıya değil, aynı zamanda insana yapılan yatırıma da bağlıdır.